Merhaba değerli dostlarım, ben Yusuf. Sezon 5'ten beridir Master Yi oynuyorum. Sezon 8 ve sezon 9'da Dünya Master Yi birincisi oldum. Evde Grandmaster'a 85.000 rate ile çıktım. Şu anda da Master bir hesabım bulunmakta. Türkiye Master Yi birincisi oldum sezon 10'da. Dünya birincilerini de kasacağım tabi. Öğretici bir Master Yi videosu çekmeye çalışıyorum. YouTube ve Twitch'e başladım. Alt tarafta linkleri bırakacağım. Takip ederseniz sevinirim. Başlayalım. Master Yi'nin Q'su Alfa vuruşu 4 atak yapıyor. Eğer tekliyse 4'ünü de aynıdan yapıyor. Eğer Q attığında Master Yi haritadan siliniyor. Yani herhangi bir skill'i dodge'lamakta çok iyi kullanabilirsiniz değerli dostlarım. W'sine geçelim. W'su meditasyon 4 saniye yoğunlaşıyor. Birinci levelde %60 hasar azaltma alıyor. Tabi bu leveliniz arttıkça artıyor. Bu W'nun bir olayı var. W reset diye. Leona'nın Q'sunda nasıl saldırınızı yeniliyorsanız Master'ın W'sunda da öyle. Yani bir nevi auto reset yapıyorsunuz. Düz vuruş reset yapıyorsunuz. Ekstradan bir vuruş daha az hasar alma gibi. Onu da göstereyim şimdi. Normalde Q açacaktım. İki kez Q'ya verecektim 3. levelde. Şöyle göstereyim. Bir dakika. Mesela şunları kestim. Gördüğünüz gibi bir atak daha fazla yapmış oldum. Ve kurdun bana vurduğu saniyelik hasarı engellemiş oldum. Başka bir durum yok. E'si Master Yi gerçek hasarlı yani. Bunun bir olayı yok. Ultisi de gözü kara. Gözü karada ise hareket hızı ve saldırı hızı veriyor. Başka bir durum yok. Onun dışında bir olayı var mı? Master Yi'nin de genel itemları. Bir dakika. Ne oluyor burada? Arkadaş 4 oldu. Ölebilirim burada. Yok, ölmedik. Güzel. Tutuştur, evet, tutuştur neden aldım? Bu yüzden 1 ve 1'lerde güçlü olması için ve Power Spike'ı yakalamak için geri düştüğünüzde Guinsoo ile adamları kesebiliyorsunuz. Ki bu da sizi öne geçiriyor arkadaşlar. Bu şekilde Master'ın itemlerini anlatıyordum en son. Şunu alalım. Master'ın itemlerine gidelim. Jungle item her zaman. Guinsoo. Karşıda AD varsa bile aklın sonu alabilirsiniz. Çünkü çok fazla can çalma veriyor. Sterak ve ölümün dansı genelde hep aynı build oluyor. Yani çok değişken olabilir. Koruyucu melek alabilirsiniz. Civa yatan önerilenlerdeki gibi hop, yanlışlıkla W bastık. Başka ne alabilirsiniz bakalım. Mahvolmuş diyor ama ben mahvolmuş pek tercih etmiyorum. Çünkü aklın sonu kesinlikle daha iyi ve daha fazla saldırı hızı, daha fazla can çalma veriyor. Yani karşıda çok tank varsa aklın sonu ile birlikte mahvolmuş alabilirsiniz. Bu da bayağı bir etkili olacaktır. Emin olun. Bu adam burada. Ah değil. Yok, buradaymış.
Öldü. Aa, ihtimali yok ya. Şuraya Q olmadı. Son ne anlatıyordum? Evet, bu build'i anlattık. Rünleri de Master'ın iki çeşit rünü var. Birincisi bu. Ya bunu almayacaktım. Yanlışlıkla almış olabilirim büyük ihtimal. Birincisi bu. Bir de bunun yerine ani darbe alıyorsunuz ki atladığınızı, Q attığınızda atılmalarda daha fazla hasar vuruyor. Bir de buradan sıvışma girebilirsiniz. Onun dışında değişken bir ürünü yok. Buradan da saldırı hızı karşıya göre zırh mır alırsınız. Karakterin limitini öğrendikten sonra her şeyi yapabilirsiniz zaten. Ben sezon 5'ten beri oynuyorum. Neredeyse her şeyini biliyorum Master Yi'nin. Ve bir süre sonra alışkanlık yapıyorum. Tabi alışkanlıklar da kötü sonuçlar yaratabilir. Çünkü sürekli W reset yaptığımda adamlar gelebiliyor ve W'm olmadığı için yaşayamayabiliyorum. Bunun gibi sıkıntılarla uğraşabiliyorsunuz. Ürünleri söyledik, itemleri söyledik, spellleri söyledik. Yani sıçra da alabilirsiniz bu arada. Ben sıçra almıyorum değil, illa sıçra almayacaksınız değil. Çok sıkıntı yaşayabileceğiniz matchup'lar olabilir gibi gibi. Bir dakika, ne oluyor? Arkasında Zed var. Arkasında Zed var. Denemeyelim. Zed oradaydı. Ama bu kaşınıyor. Tamam. Evet, kaşıyalım. Taric güzel reaksiyon. Kestik büyük ihtimal. Ignite niye bıraktım bilmiyorum. <laughs> Q atacağım. Bu da ölecek büyük ihtimal. Sıçrası yoktu çünkü. Bot lane pinglemişti fakat yetişemeyeceğiz. Bunu oyna. Bunu oyna. Güzel. Unlucky oldu biraz ya. Tamam da bu. O, belki alırım. Güzel. W'm olsaydı belki W reset yapardım. Gayet güzel bir başlangıç oldu bizim için. Ha bir de Master ile ilgili support'la çok rahat kasabilirsin. Yani yanınıza bir Taric alırsınız. Bu arkadaş random Taric aldı. Lulu aldırabilirsiniz. Lulu ile çok güçlü oluyor fakat şöyle bir sıkıntı var. Lulu tek yiyebiliyor ve yüksek elolarda taşıyamıyorsunuz. Şahsen ben yüksek eloda Lulu Master'ı oynadım ve pişman oluyorum yani. Her oynadığımda E basmayı unuttum. Sorun yok. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Şöyle. Şunu da Q atıp kule vuruşunu dodge'ladıktan sonra çıkabiliriz. W bastı büyük ihtimal. Göremiyoruz. Okay. Şu an burada. Ahaha, adam maymun etti bizi. Tamam. Yakaladık galiba. Harika. W reset yapacaktım da adam öldü. <laughs> Hemen şuraya gidelim.
Evet, funnel bu arada. Evet, Taric'te funnel yapabiliyorsunuz Lulu ile de. Bu funnel ne demek bilmeyenler için de anlatayım. Mid'deki farmı alıyorsunuz ve jungle'ı birlikte dönüyorsunuz. Taric ya da Lulu ile işte hangi şampiyonu picklediyse. Böyle bu iş böyle gidiyor. Aşırı da bozuk yani. Funnel bozuk, bu bir gerçek. Ama oyuncular counterlanması çok basit. Eğer püf noktalara dikkat etmezseniz düşük elo'da bile kaybedebilirsiniz. Bu işin aslı bu şahsen. Double reset yapamadım. Yapsaydım kill bende kalacaktı. Master Yi'nin counterlarından bahsedelim. Kha'Zix, Jax, Elise. Graves bazen counterlayabiliyor. O da E'sini 8 stack yaptıklarında 100 zırh alıyor. O yüzden hasar vuramıyorsunuz yani early oyunda adam sizin kafanıza kafanıza vuruyor. Ve siz ona vuramıyorsunuz yani. Olay bundan ibaret. Şu anda 3 kişiyi kesebilirim. Eğer Taric gelirse 5 kişiyi keserim. Bu adam buna gireceğini zannetmiyorum ama ah, merhaba. Tamam, bu adam oynadığını zannediyorum. Birazdan dönmek isteyecek bana. Gördüğünüz gibi. Arkadaş öldü. Zed gelecek birazdan. Zed çünkü buradaydı. Gelmedi. Ah, W yanlış bastık, neyse. Şu an gayet güzel gidiyoruz. Graves gelebilir birazdan. Buraya pushlayalım. İyi, Taric benimle geliyor. Buraya girebiliriz. Bir dakika bekle. Ama önden benim gitmem lazım. Taric hata yaptı. Tamam. Onlar şu an Taric'i keseceklerini sanıyorlar. Go. Ha, biraz kötü oldu ama sorun yok. Güzel. Funnel'da aynen buna benzer bir şey oluyor arkadaşlar. <laughs> Ne kadar bozuk görebiliyorsunuz değil mi? Bu arkadaşı mesela gireceğim ben. Sonra da bunu atlayacağım. Göremiyorum. Penta olması lazım bunun. Aa. <laughs> Anlık yollu. Vadiyi salmayacağım. Çünkü oyunun bitmesini istemiyorum. Baitlemesi lazım şu an Taric'in. Çünkü Graves orada. Biliyoruz. Evet. Mid'e gidiyor. Mid'de niye 3 kişi? <laughs> Bir dakika, hepsini kesebiliriz şu an. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Go go go. <laughs> Graves. <laughs> Allah'ım ya. Bakın şimdi 3 vuruş falan atacağız bu arkadaşı. Çalacak mısın sen onu ha? Hop. Ha, bu arada Q'su da adamın yerine gittiği için sıçra attığında falan yanına gidiyorsunuz. Mesela buradayken adam buradayken Q attığınızda buraya düşersiniz. Adam sizi baitlemeye çalışırsa bunu yapabilirsiniz. Biraz alışmanız ve oynamanız lazım. Ondan sonrası çok kolay geliyor zaten. Hiç de zorlanmıyorsunuz. Şu an Taric'siz hepsini keserim zaten.
Ya bir de tek başına baron al, tek başımıza baron alalım da anla gücünü göstereyim. İtem almadan alayım da yani sadece bu itemlerle alabildiğinizi göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten çok fazla can çalma veriyor aklın sana. Orada da göreceksiniz. Çünkü AP damage vurduğu için aşırı aşırı can çalıyor. İsabet halinde 65 büyü hasarı verirsin. Canının yarısından fazlası eksikse bu etkinin verdiği hasarın %33 kadarına eşdeğer miktarda iyileşirsin. Bu miktar yakın dövüşçü şampiyonlar için artarak %100 olur. %100 can çalma. Yani bu kadar bozuk bir şey olabilir mi? Bakın ben hiç can çalmamışım çünkü canım hiç düşmedi, değil mi? Baron'da da aynısı olabilir, bilmiyorum. Mesela bundan gelen can aşırı güçlü. Aşırı bozuk. Burundan da AD geliyor ki daha fazla can çalıyorsunuz. Ama bunda kill almanız lazım. Ani darbede eğer scale olamazsanız hiçbir anlamı kalmıyor değerli dostlarım. Mesela şu an burada 3'te 3'üm var. <laughs> Taric beni bekliyor. Akıllı bu çocuk ya. Sevdim ben bu çocuğu. Tamam. Bir dakika, ne oluyor? Oo, çok kötü trolledim. Miskilik attım, gördünüz mü? Bu arkadaş ne yapıyor? Neyse. Okey. Şimdi baronu alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok fazla damage vuruyoruz. Ne yapıyor mesela bu, anlamış değilim. Okey, keselim ya. Arkadaş pentamı çaldı ya. Sorun yok, sorun yok. Sonraya gideceğim. Bu adamın pasifini kullanacak. Evet, gördüğünüz gibi. Ama ben bir şey basamıyorum. Hadi. Q'da öldüm arkadaşlar ya. Normalde ama Zed ultisi Q'da hasar verebiliyor, evet. Görünmez olmamıza rağmen. Bu arada keseriz ya. Tamam, öldü bu arkadaş. Kaçışları yok ya. Trolledim. Karmaya girmem lazımdı. Benim hatam. Ama yine de kesilebilir bu adamlar. Bu adamın ultisi yok çünkü. Kuleye vuruyorum ki Q'm geri dönsün. Hiçbir şey göremiyorum. Okey, sorun yok. Düz vuruş atabilir miyim sana can çalmak için? Teşekkür ederim. Öldün. Buradan sana düz vuruş. Double reset. Buradan Q, E. Evet, gördüğünüz gibi. Dediklerimi uyguladığınızda böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Pentamı verir misin lütfen? Lütfen. Teşekkür. Çalma. Aa, anla ki. Varını atlayalım arkadaşlar. Bu arada mesela orada yaptığım şey, Red'e vurdum. Buradan atladım değil mi arkadaşlar? Neden atladım? Guinsoo stack'im direkt taze kaldım. Mesela bu adamlar geldiğinde ben fight atabileceğim. Çünkü Guinsoo'm var. Bu adam mesela kaçabileceğini sanıyor ama öldü.
Şimdi diğer kalan kişiler gelecek. Onları da keseceğim. Mesela çaldığım cana bakın nasıl artıyor. Artmıyor çünkü canı full. <laughs> Ara sıra artıyor ne zaman canım azalında. Evet, kestik hepsini. Öl. Şu arkadaşı atlayalım. Güzel. Koş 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 koş. Kaçabileceğini mi sanıyorsun? <laughs> Gördüğünüz gibi. Böyle. Çok da zevk veriyor açıkçası. Bu adamları böyle doğramak. Ondan sonra da bitirelim oyunu. Yeterli oldu da bence de. Master'ın gücünü, her şeyi gördünüz. Geliyorum dostum. Gir gir gir. Gir yazalım. Tamam. Bu arkadaş W'sunu kullandı. Ama adamlar bana doğru gelmiyor için bir şey yapamıyorum henüz. Tamam, bu adam öldü. Diyecektim ki iyi, Taric geldi bari. Ultimi kullandım, çok kötü oldu bizim için. Ama sonunun ultisi yok. Ne yapıyor bu? Yanlış oldu ama sorun yok. Tamam, bu ne yapıyor? Tek attık. <laughs> Seni base'inde keserim. Aa, kullanma işte şunu ya. <laughs> Gördüğünüz gibi. <laughs> Hiçbir şey kesecek misiniz artık beni? Lütfen. Hadi. <laughs> İşte Master Yi'yi bu yüzden oynuyorum ve çok da seviyorum açıkçası. Çok da zevk. Ah, bekle bekle bekle. Öldürdük. Ah, anlak oldu. Okey. Tek attık buna da. Base'den çıkamıyorlar gördüğünüz gibi. Taric ultisiyle base'e giremeyiz. Çünkü ölüyorsunuz yine de ama sizin için gireyim ben. Yine de görün. Anlatayım. Koruyucu melek de çalışmıyor base'den. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube ve Twitch kanallarımı takip ederseniz sevinirim. Hepinize iyi günler dostlarım.